Oh be, yaşasın. Artık Burak'ın yanına gidebilirim.
Ah! Bu kafan nereden çıktı? Ah elim ah!
Hayır. Of of! Yine tutamadım kendimi.
Müstesna! Ay kahveler nerede kaldı? Brezilya'dan mı geliyor bunların çekirdekleri? Aa.
Aa kedi. Oo, hem de beyaz. Ay, hiç kimse de yok. Kovalasam mı acaba? Selena, kendine gel. Ne kovalaması? Sen bir iyilik meleğisin. Of, düştüğüm durumlara bak. Hayır, hayır Selena sakın. Of, bu duruma karşı koyamıyorum.
Ah, Aslı kızım öp bakalım annenin elini.
Anne, anne, anne!
Evet, biz Müstesna Hanım'la evlendik. Bundan sonra bu evin hanımı Müstesna annendir. Sen de evin cici, uslu kızı olacaksın, tamam mı?
Evet, tek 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 parmaklarımı öpeceksin.
Hadi. Aa bak kardeşin de geldi işte. Gel oğlum gel.
Kardeşim!
Evet.
Hayır.
Ne haber ablişko? Bundan sonra ben senin kardeşinim ha.
Bana bak Aslı, kızım mızım demem basarım tokadı ha. Bana adıyla sanıyla pehlivan müstakil derler. Bir çaktın mı tokadı mancınık gibi fırlar gidersin. Hadi oyalanma çabuk, yıka bakayım şunları, yıka bakayım şunları, yıka bakayım şunları.
Aa, ne oluyor be? Ne oluyor be? Ne oluyor? Yıkamam, yıkamam şu an. Ay Ekrem, Ekrem kalk kalk kalk.
Ne oldu Aslı'cığım?
Hayırlı işler. Manikürcü bir arkadaş alınacakmış. Aslı Hanım gönderdi beni.
Aslanım.
Aslı Aykar.
Hah. Zübeyde. Zübeyde. Aslanımın şoförü geldi. Hadi çabuk ol.
Tamam tamam geldim.